Bugün Toroslar üzerinde kurulmuş Burdur'un halk çalgılarından kabakkemane üzerinde konuşacağız. Kabakkemane Orta Asya'ya dayalı çalgılardan bir tanesi. Bu çalgının tarih tarihine baktığımızda e, ilk adı Hegit, Iklı, sonra da Kabakkemane olarak adını almış. Kabakkemane olarak adını almasının sebebi e, ses teknesinin kabaktan olmasından dolayı. Kabak kemanenin yapımı oldukça zevkli. Bunun yapımında e, kabak, sap kısmında e, değişik ağaçlar kullan, kullanıyor ama biz kaliteli olarak akmeşe, ardıç, e, kelebek ağaçlarını kullanıyoruz. E, yapım aşamalarını kısaca şöyle bir e, tarif edecek olursak, e, kabağı boyundan kesip sapa oluyoruz. Burgular takılıyor. Klavyenin düzgün olması gerekiyor. Bu yöre e, teke yöresi. Teke yöresi denilince e, yörük kültürü akla gelir. Tabii yörükler göçebe olduğu için bulunduğu yere hasret, sürekli hasret, gurbetlik çekiyor. Kabakkemane gurbet havalarıyla birlikte çalındığı için sürekli e, damardan diyebileceğimiz sesler çıkaran bir e, halk çalgısı. Tabii bunun yanına cura, sipsi de girince bambaşka bir e, organizasyonla tamamen çok farklı bir güzellik güzelliğe bürünüyor. Burgular takılıyor. Klavyenin düzgün olması gerekiyor. Kabak üzerine e, gerilen deri hayvanların yürek zarından ve e, aynı zamanda balık derisi de, yayın balığının derisi de olabiliyor.
Sesi oldukça duygusal, e, tiz ve bas sesler ikisine de yetişir. E, kalın tellerden e, bas sesli aynı tonda bas sesleri de girebilirsiniz, tiz seslere de girebilirsiniz ama çok duygusal, insanın ruhunu e, fetheden, e, hatta ağlatan da diyebiliriz. E, bir güzel bir ses tonu vardır. Yöredeki küçük çocuklar üzerinde de e, öğretmen oluşumun, e, öğrencilerimizin olması, bunlar üzerinde de bu çalgının e, unutulmaması, yaygınlaşması açısından bu bir görev e, üstlendik. Önemli olan burada bu çalgının e, unutulmaması, bu çalgının sürekli göz önünde bulundurulması, e, gündemde tutulması, e, ezgilerin içerisinde bu ton sesin duyulması arzu ediyoruz.
Koca çamı kesemedim budaktan, budaktan. Koca çamı kesemedim budaktan, budaktan. Çok istedim öpemedim yanaktan. Hemen etmem nerelere gitmem, sarılıp öpmek dilim hoyrat. Hemen etmem nerelere gitmem, sarılıp öpmek dilim hoyrat. Hemen etmem nerelere gitmem, sarılıp öpmek dilim hoyrat. Hemen etmem nerelere gitmem, sarılıp öpmek dilim hoyrat.